Amerikalılar.
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin'de akan kan durmuyor, gözyaşı dinmiyor. İsrail devleti Orta Doğu halklarının barış içinde bir arada yaşamasına yönelik umudu tüketmek için çocuk, kadın, yaşlı, sivil demeden bütün Filistin halkına yönelik bir imha operasyonu yürütüyor. Kabul etmemiz, savaş hukukuna dahi uymayan, insanlık suçu işleyen İsrail faşist soykırımcı politikası dünyayı yönetenler tarafından ya görmezden geliniyor ya da göstermelik kınamalarla geçiştiriliyor. İsrail'i durdurmak, kan akmasını önlemek ve barışın sağlaması için alanlardayız.
İsrail, Filistin'e özgürlük! Kahrolsun İsrail, Filistin'e özgürlük!
Bugün hepimiz Filistin. AKP iktidarı göstermelik Dosyaların ötesinde İsrail'i kuşatan, tecrit eden ve saldırıyı durdurmaya zorlayan somut adımlar atmalıdır. İktidar, İsrail'in insanlık suçu karşısında sözde göstermelik kınamaları terk etmeli, tank modernizasyon projesi, insansız uçak projesi Heron, Konya'da İsrail'le ortak yürütülen pilot eğitim projesini tek taraflı olarak feshetmeli.